Bir telefon daha var. Alo.
İyi akşamlar hocam.
Size de hayırlı akşamlar. Buyurun efendim.
Bursa'dan arıyorum ben. İsmim Elif.
Peki, Bursa'dan
Benim bir sorum olacaktı.
dinliyorum, buyurun.
Gusül abdesti alırken benim kulaklarımda küpe delikleri var. 3 tane birinde, 2 tane birinde.
Evet.
Bir de burnumda hızma var. Zamanında yaptırdım. Çok pişmanım.
Hı hı.
Ben gusül abdesti alırken hepsine küpe takmak zorunda mıyım?
Küpe takmak mı?
Yani hocam her delikten su geçecek deniyor. Küpe takıp küpeyi böyle ileriye geri itmemiz gerekiyormuş gusül abdesti alırken. Böyle bir şey var mı?
Delikler kapanmış olabilir.
Yok hocam, hala küpe takıp çıkartıyorum. Kulak deliklerim hala açık.
Tamam. Peki, anladım meseleyi. Yani kulağımızda küpe var ama çıkarmış oluyoruz bir o sırada. Burnumuzda hızma var, çıkarmış oluyoruz.
Evet.
Gusül abdesti esnasında biz bunları tekrar takarken takıp çıkarıp su mu geçireceğiz? Onu soruyorsunuz.
Evet hocam, bu şekilde olması gerekiyor diyor insanlarımız.
Tamam.
Ben de size danışmak istedim.
Tamam, tamam kardeşim. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ellerinizden öpüyorum.
Estağfurullah, Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın inşallah. Şimdi gusül abdestinde kaide şudur. Bu arada reklam arasında ben gelen WhatsApp'tan sorulara baktım. Sosyal medyadan gelen bana sorulan sorulara baktım. Özellikle şu çokça sorulmuş. Hocam siz tamam anlattınız. Aşırı şekilde gargara yap. Böyle aşırı şekilde buruna çek. Hocam benim midem bulanıyor diyor. Bunu yapamıyorum diyor o şekilde. Ya istifra ediyorum o şekilde yaptığımda. O zaman yapmak zorunda mıyım? Seni zorlamayacak kadar, en son sınıra kadar. Ama orada başka bir hastalığa, başka bir istifraya, başka bir mide bulantısı, başka bir şeye sebep oluyorsa o gerekmez. Yani o kadar da değil. Her şey burada yapabildiğin, bak ne dedik? Burnum tıkalı. Bunu başka bir şeyle, mengeneyle, tornavidayla açmaya falan gerek yok. Dinde böyle bir zorluk yok kardeşim. Yapabildiğin kadar yapacaksın. Neden Ramazan'da oruçluyken aşırı yapma diyoruz? Oruçlusun çünkü. Bir mazeretin var. Bunun gibi senin bir hastalığın varsa ya da bir başka şekilde başka bir şeye sebep oluyorsa o son sınırı zorlamadan oraya kadar yapacaksın. Miden bulanıncaya kadar da o kadar da gargara yap. Kastetmedik. Şimdi kulaklarında küpe Parmağında yüzük, burnunda hızma vesaire. Burada maksat şudur. Gusül abdestinde kuru yer kalmayacak görünürde kardeşim. Suyun ulaşabileceği yerde kuru yer kalmayacak. Yani kulakların içleri, kulak delikleri, burada delik varsa göbek efendim boşluğu, bunlar da yıkanacak anlamına geliyor. Bunlar da yıkanacak anlamına geliyor. Bunları da o su ne kadar gidiyorsa, ama bu şu değil. Sakın yanlış anlamayın. Küpeyi ya da çubuğu alacağım. Burnumu, kulağımı ben bunu su gitsin diye bunlarla karıştıracağım. Böyle bir şey yok. Bu din böyle bu oyuncak hale getirmez insanı. Bu tamamen bir aşırılık, zorlama, yeni bir hurafe olur, bidat olur. Bu yok. Elinle ovalarsın. Kulağını yıkarken suyun ulaşması için parmaklarına yüzükler vesaire kımıldatırsın. Parmağında, kulağında küpe varsa onlarla oynarsın, içine gitsin diye. O şekilde olur. Yoksa ben onu takayım, çıkarayım, bunu takayım, çıkarayım. Böyle dinde külfet yok, zorlama yok. Evet, yarın akşam da Muhabbet Kapısı'nda aynı saatte karşınızdayız. Her perşembe ve cuma günleri inşallah birbirinden önemli ve ilginç konularla karşınızda olacağız. Gelin hep beraber bir nasuh tövbesi yapalım. Ramazan geçti, bayram geçti. Yine bazı ibadetlerimizde eksikler oldu, kusurumuz oldu, küs olduğumuz oldu, dargın olduğumuz oldu, gönül kırdığımız oldu, ibadetleri aksattığımız oldu, unuttuğumuz oldu. Ama Allah'ın merhameti sonsuz, rahmeti engin, dolayısıyla şefkat ve rahmet sahibi, esirgeyen ve bağışlayan Allah'a iltica etmek, ona nasuh tövbesiyle tövbe etmek en güzel yollar, en güzel muhabbetin kapısıdır. O kapıdan içeri girmek için inşallah hep beraber, siz de benim dediğim gibi tekrar ederseniz inşallah hep beraber tövbe etmiş oluruz. Cuma gecesine girerken duamızı yapmış oluruz inşallah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Biadedi külli istiğfarin istağferahul müstağfirun. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Biadedi külli tesbihin sebbehahul müsebbihun. Ya Rabbi, sana tövbe ediyoruz. Estağfirullah diyoruz. Tövbe edenlerin tövbeleri sayısınca estağfirullah diyoruz. Tövbemizi kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, seni tesbih ediyoruz. Sübhanallah diyoruz. Seni tesbih edenlerin tesbihleri sayısınca tesbih ediyoruz. Tesbihatımızı kabul eyle Allah'ım.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Biadedi külli tahmidin hamidehul hamidun. Sana hamdolsun Allah'ım. Sana hamdolsun Allah'ım. Sana hamdolsun Allah'ım. Sana hamd edenlerin hamdleri sayısınca hamd ediyoruz. Hamdimizi kabul eyle Allah'ım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bi adedi külli tekbirin kebberahul mükebbirun. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Allah en büyüktür. Seni tekbir edenlerin tekbirleri sayısınca tekbir ediyoruz. Tekbirimizi kabul eyle Allah'ım. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bi adedi külli tehlilin hellelehül mühellilun. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Seni tevhid edenlerin tevhidleri sayısınca seni tevhid ediyoruz. Tevhidimizi kabul eyle Allah'ım. Allah, Allah, Allah. Biadedi külli zikrin zekerahu zakirun ve gafele an zikrihil gafilun. Allah'ım, Allah, Allah diyoruz. Seni zikredenlerin zikirleri sayısınca, senden gafil olanların gafletleri sayısınca, nefesleri adedince Allah diyoruz. Ya Rabbi zikrimizi, tevbemizi kabul eyle Allah'ım. Estağfirullah el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyume ve etûbü ileyh ve es'elü'ü't tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ya Rabbi sana iman ettik. Kitaplarına inandık. Meleklere iman ettik.
Peygamberlere iman ettik. Ahiret gününe iman ettik. Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelip geçen, güzeran eylemiş peygamberlere iman ettik. Getirdikleri sayfelere, kitaplara iman ettik. Tasdik ettik. Dilimizle ikrar, kalbimizle tasdik ediyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.